Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yazar ve çevirmen Ozge Akbas. Bugünkü videoda dişinin bilinçaltını, erilin egosunu ve dişinin egosunu konuşturdum. Öyleyse başlıyorum. Dişi bilinçaltı. Eril beni yok sayıyor. Güvende değilim. Bağ kuramamaktan yoruldum. Onu her seferinde kaybetmekten yoruldum. Benden kaçıp durmasından yoruldum. Beni yok saymasından yoruldum. Ama ben varım. Onun gözünde de var olmak istiyorum. Ama derinlerde erkekleri güvenilmez buluyorum. Beni terk ederler diye düşünüyorum. Acı çekmek istemiyorum. Bu yüzden onu kontrol etmek zorunda hissediyorum. Yoksa beni terk eder ve gider biliyorum. Onun sorumluluk alması benim e, çabama bağlıymış gibi hissediyorum. Ya da öyle zannediyorum. Gitmesine, beni terk etmesine asla kabul veremiyorum. Bağımızı bile bile kopartmasına kabul veremiyorum. Daha da derinlerde bağ kurmaya kabul veremiyorum. Çünkü beni bırakıp gittiklerinde canım çok yanıyor. Ben bir erkek tarafından terk edilmeye, yüzüstü bırakılmaya kabul veremiyorum. Yok sayılmaya, görmezden gelinmeye kabul veremiyorum. Daha da derinlerde Allah'ın ilahi akış senaryosuna kabul veremiyorum. Acı çekme korkum o kadar yüksek ki Allah'ın iradesine kendimi teslim edemiyorum. Ona güvenemiyorum. İçimdeki eril parçamın bu veçesini hayatıma çektiğim erkeklerde deneyimliyorum. Ben de eril parçam gibi sorumluluk altına girmekten hoşlanmıyorum. Her şeyin güzel yanlarını deneyimleyip hoşuma gitmeyen kısımlarıyla yüzleşmekten imtina ediyorum. Çünkü kolayıma geliyor. Acının ağırlığı altında ezilmek istemiyorum. Ben erilin bu veçesine kabul veremiyorum. Ve de Yaradan'a kabul veremiyorum. Çünkü bana hep zor erkek deneyimleri yaşatıyor. Beni çok zorluyorlar. Sınırlarımı çok zorluyorlar. Ve ben bu zorluklardan hoşlanmıyorum. Eril benim içimdeki eril parçanın bir yansıması, aynası. Kabul veremediği hiçbir şeyi istemiyor, itiyor ve yüzleşmekten kaçıyor. Kolay yolları tercih ediyor ama yine de hiçbir yere varamıyor. Benim hayat dersimde kestirme ve kolay yollara sapmadan Yaradan'ın bana verdiği akış senaryosunda kalmak, ona yüzde yüz teslim olmak, İlişkide kurmam gereken bağı önce Yaradan'la kurmayı ve ona güvenmeyi öğrenmek.
Eril ego. Bu kız kendini ne sanıyor? Ben mantık adamıyım. Kızım benim duygularım olamaz. Yıllar önce, yıllar önce dışlandı beynimdeki duygu merkezi. Duygular out, mantık in benim için. Aşağıdakiyle birlikte ortamlara akıyoruz. Kendimizi bir kadına adamak mı? Ne komiksin. Sen benim sağı solu belli olmayan bir adam olduğumu göremiyor musun? Ben şer yuvasıyım kızım. Günah tapınağıyım. Mesela bana günah dolu bir gece yaşayalım desen hayır demem. On the table, at the seaside, in the kitchen mesela. Beni tımar edemezsin. Parklarda, bahçelerde yaşamak varken senin saksında süs gibi uslu uslu oturacağımı mı sanıyorsun? Ben gezmeyi, tozmayı, kadınları, yemeyi, içmeyi, seçeneklerimin sürekli açık olmasını çok seviyorum. Ben duygusal olarak erişilmez bir adamım. Cadıya bak, aklı sıra beni dize getirecek. Sana pabuç bırakacak göz var mı bende? Bin süpürgene git cadı. Burası benim çöplüğüm. Burada sadece ben öterim. Bana beylik teklif ediyorsun ama ben bey olmak istemiyorum ki. Çöplüğümde mutluyum ben. A benim safım. Ben Eros'u mesaiye bırakırım. Kadınların gözünde vazgeçilmezim. Ve bunu da çok iyi biliyorum. Şeytan tüyü var bende. Günlük mutluluklarla yaşarım ben. Yaşanan bir şey yaşandığı yerde kalır benim için. Saçmalıklarıma, dengesizliklerime ve çocukluklarıma katlanan kadınları avlar ve baştan çıkartırım. Ben ilişkinin hep çocuk tarafı kalmak, hatalarıma hep göz yumulsun isteyen bir adamım. O yüzden e, ilişkinin çocuk tarafı kalmak istiyorum hep. Çünkü hiç çocuk olmadım ben. Benim korkularım, zayıflıklarım, zaaflarım ve komplekslerim var. Ama bunları sana göstermemem gerekir, yoksa benden vazgeçersin. Ama ben senin benden vazgeçmeni ve bana olan duygularının bitmesini hiç istemiyorum ki. Çünkü varlığın bana güç veriyor. Kendime olan inancım ve güvenimi arttırıyor. Ama hayatına gelsem ben sana ne katabilirim ki? Sen benden daha iyisin. Sana çok özeniyorum. Başarıların ve harika özelliklerini kendime mal ediyorum. Kalbimde bir gün kavuşabiliriz inancı var ama bunun için kendime güvenemiyorum. Bu yüzden sana garanti veremiyorum. Nasılsa benim bu sefil koşullarıma kabul veriyorsun. Hiçbir yere kıpırdamıyorsun. Senin için çabalamama gerek yok. Sen zaten çantada kekliksin. Kolay lokmasın benim için. Seni kaybetmekten korkmuyorum. Sen benden vazgeçemezsin.
Senaryonun bu noktasında dişi artık psikopata bağladığı için içinden birden deli gücü çıkıyor. Dişi ego. Bana bak Eril, her insanın kendine özgü bir G B K kodu, yani genetik bombok kodu vardır. Her insan boku yemiştir ama herkesin bok yeme tarzı apayrıdır. Benimki de serseri piç paratoneri olmak. Ama bilmelisin ki bu benim karanlık veçem, uykudaki halim. Senin o memnuniyetsiz on saattir altı değişmemiş bebek gibi sürekli mutsuz ve özgürlük, özgürlüğüne düşkün karakterinden benim sıtkım sıyrıldı artık. Senin gibi ruhsuz bir adamı sonsuza kadar çekemem. Enerjimi düşürüyorsun. Hayatımda artık böyle bir erkeğe yer yok. Ben artık zen ustası gibi dünyanın merkezi, sakin, kendi hakikatine uyanmış ve özüyle bir olmuş bir kadınım. Senin saçmalıklarına daha fazla katlanamam. Beni dilediğin gibi parmağında oynattın. Hakkımı yedin. But Allah is watching. Kul hakkı is loading. Your gerçek sınav is coming. Son konuşmamızda senin gibi bir cadıyla işim olmaz dedin. Ben de orada uyandım ve bu dünyadaki cennetime kavuştum. Senin cehenneminde yandım, hamdım, piştim, oldum. Zamanında büyüme çağındasın dedik. Elimizde büyüdün, her şeyine göz yumduk. Buluğ çağındaki şımarıklıklarına da tamam dedik. Ama artık yaşıtlarının şövalye ve kral oldukları yaşta sen hala prens gibi takılmak istiyorsun. Öyleyse sana prensesler gibi kızlarla mutluluklar dileriz. Çünkü canım biz artık kraliçe olduk. Merhaba arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram hesabım e, Ozge alt tire Akbas seksen bir hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bu videoyu muhakkak duymalı dediğiniz bir kız arkadaşınıza da göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgiler.